Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox'ta kameraman falan onlar oynayacağız. Şöyle. Tamam, şimdi böyle daha iyi. Şöyle şunu alayım. Tamam. Şimdi bunlar bana para getirecek. Çok iyi. Evet. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hasta olmuşum biraz ondan. Sesim kötü geliyor. Şöyle sıkayım. Ne lan? Hadi. Hadi orta koç yatın. Orta koç. Gel lan. Ananı sikerim. Hadi. İnternetçi bir şakşak oldu. Böyle internetim ben ta. Böyle internetim ben ta. Böyle internetim ben ta bir şakşak yapayım. Ne oldu lan? Hı? Oha. Yok ya. Bakayım. Çabuk verin lan bana. Tamam. Gir. Epic ebelin ortak. Equip diyeyim. Bu ne la? Bu pet miydi amına koyayım? Ben de yandan şey sanıyorum. Karakter. Equip 5 diyelim. Tamam. Dotan takabiliyor beni Niko. Buna ben galiba daha fazla para getirtiyor. Şunu bir türlü ayarlayamadım. Ay ama konuşmayı bilmiyorum ben.
Ve parayı nereden buluyorum ben? Hadi boku yemek istiyorum ben. <clears throat> 13 gün. Ben boku yiyeceğim. Lan hard yapsana. Hard'a giremiyorum. Niye? Birazcık velet olduğum için mi? Normal gideyim. Normalde yapamıyorum. Böyle iten seviyesini ben ta. Ez orta kuş yattı annem. Zincirli şak şak nak nak yaptım. Ez orta kuş. Lak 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 lak. Ne oldu? Hihi. 20 TL aldım. Evet. Video durdum. Taçım gel o. Geldim sonunda. Ha böyle kulaklığım ben de bir şey sikeyim. Hihi. Bir daha bok yiyeceğim. Ya İzzet gitme. Ya zor yaptın. Geç benim petlerim öldürüyor. Baksana petler kameraman oldu. Büyüyor kameraman oluyor. Öyle daha kolay kazanıyor. Beleş. Aç. Aç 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 aç. Bakayım ne bok gelecek. Bok da çıkabilir. Güvenmiyorum da. İblis. Bok çıkı. Hatta bok da çıktı. Bok da çıkabilir. Güvenmiyorum da. Bileydim böyle olacağını. <laughs> Tamam. Hadi siktir git. Hadi. Harbi niye giremiyorum? Evini sikeyim. <laughs> Ananın namını sikeyim. Ben mi almışım bu zamana kadar? Ez orta diyatten. Ez prika diyatten. Harta da aldım.
100 TL'm oldu. Midem çıkmış. Midemi sıçtım. Midem cibili şak şak lak lak oldu. Midem cibili şak şak lak lak nak nak oldu. Bu ne? Beleş beleş beleş. Ver. Bok da çık. Bok çıkmış. Aynen bok. Fred. Crafting. Eco best diyeyim. Craftlama yok mu lan bunda? Ben niye tersine çıkıyorum? Özür. Hadi. Bok da çıkabilir, güvenmiyorum da. Evinin nikahının orta kuzu bu ne? 152 bin tane mesaj geldi amına koyayım. TV man. Civili şak şak lak lak. Düştü mü? Hadi. Ya kulaklığımın cibili şak şak yapacağım. Mikrofonu alayım. Mikrofon cibili şak şak oldu. Tamam. Silah yok amına koyayım. Hepsi Robux'lu. Box'lu. Amına koyayım şu. Hadi bir katanım. Siktir. Tamam oldu. Aynen. Ama ya. Tamam. Oldu galiba. Oldu lan. Tamam oldu. Oldu aynen. Düşme ananı sikerim. Şöyle.
Girmiyor da şuraya. Şöyle yapayım. Tamam. Tamamdır. Dur bir. Ez orta prika kulüpten. Ez prikatten. Tamamdır. Galiba. Ananı sikeyim. Ez orta prika kulüpten. Tamam mı? Şöyle. Düşersen ananı sikeyim. Dur bir şöyle yapayım. Tamam. Yaptım. Espri katenim. Tamam mı? Düşme! Düşersen bu sefer senin o ananın amını alacağım. Tamam dur bir. Ananın o amını al. Tamam. Çok şükür. Oh be. Ananı sikeyim. Evet orta firkat annem. Tamam mı? Oldu. Tamam. Orada ananı tamamdır. Yani sonunda çok şükür. Çark verdi, çark yok. Ananı yavru abone sikeyim, bok da çıkabilir. Değil mi? Çıkmadı. Biliydim öyle olacağını. Equip best. Equip best. Equip best. Equip best. Kaç? 2021 lan bu garibanmış. Evini sikeyim. Evini siktirin. Ne diyeyim amına koyayım başka? Bunu da sonunda yaptım. O ben mal mıyım? Niye uzanmıyorum? Uzanınca düşmüyor ki. Tamam oldu. Çok şükür. Bir şivişe gideyim, bir savaşa. Bok yok. Tamam hadi gidelim. Ben yürümeyi mi bilmiyorum yoksa mal mıyım ama? E beni sik. Oha! Git ona cibi şak şak yap. Yapıyor da. Şunu da yap. Adam cibili şak şak değil lak lak yapıyor amına koyayım. E ben otursam da yener ki. Aa yendi.
Beni sikeyim, çok güçlüymüş lan bu. Mideme iyice bir şakşak oluyor. <coughs> Midem bulanıyor. Bu ne? Tamam siktir. Ben kendi karakterini de değiştirebiliyormuşum. Yok canım, o kadar da değildir. Bence, değil mi? Benim sonra ben bu olacağım. Çevir alayım. Video 300.000 para istiyor amına koyayım. Bunu alayım. Burada bu var. Bunu alacağım. Aldım hard diyeyim. Hard diyorum ama koyayım. Buradaki hard bir başkaymış demek. Zormuş galiba. Baksana. Başka bir tuvaletler geldi. Bu ne lan, pişi var. Üstünde mi işim piç? Gel buna sıçıyoruz daha amur. <laughs> Pişi var neyse işiyoruz. Buna sıçıyoruz. Prikattennem. Bu tek tek niye sıkıyor ama otomatik niye değil? Siktir bir el daha oynamayacağım. Bana yeter. Yetmedi gel. <laughs> Normalde gelmiş artık. Sonunda. Bir katarım. Ezo orta kupa cat. Bir saniye. Ne sikeyim? Oğlum sen, ben büyük, ben senin babanı öldürürüm. Sen ne diyorsun? Gel. Velet. Götüne sıçayım. Bu da doğru. Bu arkadaş ki benim o piçlerim, şu piçler sıkmıyor. Bu da tek başına gariban gariban oturuyor. Ben ne bok yapayım şimdi? Sıçayım mı altıma, ne yapayım?
Bu ne lan? Kurabiye fırlatacaksın adamlara onu. Aşçı. Arkamdaki eti al, onlara ver. Böylece kasıyor işin. Güçlüymüş. Aa. Sen şöyle mu? Şey yapayım. Olmadı ama. Ben siliyorum amına koyayım ben. Normal diyeyim be. Hadi. Ben şu an tam ağzım ortasına koyayım. Nerede lan? Tamam. Ez pirkatanım. Ya çıkmadın. Pirkatanım. Tamam mı? Pirkatanım. Niye sen biraz hızlı ol amına koyayım. Hadi. E beni sikerim böyle işin ha. E ben cibri şak şak yaparım böyle işin. Hadi. Hadi. Anyways. Bakayım. Tamam. Güzel şimdi. Bak normali bir türlü yapamıyorum. Bak normal çok zor. Ben hemen sıkmalıyım normalde ki. Bu polis geliyor bize sataşıyor piç. Bu geliyor bizim yerimize pas. Öyle lan bu gelmeden o. Lan sen de biraz hızlı ol amına koyayım. Tek atıyorsun ama bir tane vurana kadar 6,5 saat geçiyor amına koyayım. Bir yılda 365 gün 6 saat varsa o 6 saat nereye gidiyor amına koyayım? Bir hocam bir yer söylemişti, bilmiyorum. 29 olan bir tane ay vardı lan. Hangisiydi o? Hoca diyor ki Ağustos 31 çekiyor. <coughs> Bıçaklı. Bıçakçı. Bir daha geldi bu. Değiştir başka bir şey. Başka. Kurabiye. Tamam. Amca var. Arayacağım. Ya bir siktir. Kemik silah alacaktı. Gerçi yine de alamadım. Siktir. Equip best. Tamam hadi. Gittim. Harda girsem cibil şakşak olun. E ben çıkayım. Ez orta bir kapı çıkart.
Ben bir türlü şeyi kazanamıyorum. Ne lan ismi? O şeyi kazanamıyorum ki. Bana vur, ona vurma. Şu arkadaki psikopat kim amına koyayım? Ben zaten gülüyor yarak gibi, arkadaki bir gibi şakşak yapacakmış gibi duruyor amına. Öl, öl, öl. Gibi şakşak yaparım. Tamam hadi ben yeni silah alacağım. Bu çok otomatik değil ki. Tıklıyorsun sıkıyor. Biliyordum böyle olacağını. Sabahtan beri boşuna mı diyorum bok da çıkabilir. Çıktı lan bok duvara. Silah gelse ne olacaktı? Buraya yapacağım. Çünkü buraya var. Bu duvar. Aynen. Ne kafamın olmayı unutmayın.